Şimdi mikroskop altında anne sütünü inceleyeceğiz ve gördüklerinize çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Bakın burada anne sütünü işte bu şekilde alıyor, camın üstüne koyuyor. Burada mikroskop altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde getiriyor, işte yaklaştırıyor. Sonra kırk x, işte burada kırk x büyütülmüş şekilde anne sütünü görüyorsunuz. Baksanıza arkadaşlar, hiçbir mikroorganizma yok. Yani hiçbir şey yok. Baksanıza tertemiz. Tabi ondan sonrası yani daha da çok yakınlaştı. Burada da yüz x'i görüyorsunuz arkadaşlar. Yine ne kadar temiz olduğunu görüyor musunuz? İşte biz hep videoda söylüyoruz ya, anne sütü gerçekten çok önemli çocuklarınız için. Bakın yüz x'te ve çok daha küçük büyütülmüş hali, yani dört yüz x'te görüntüleme yapılıyor burada da. Yine hiçbir şekilde mikroorganizma yok ya. Bir tane de olmaz mı ya? Hiçbiri yok işte arkadaşlar. Kesinlikle bu çok önemli. Anneleriniz için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.